Biz Alevi toplumuna sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi de Aleviler namaz kılar mı? Sünni canlarımızın kılmış olduğu gibi namaz şekliyle bir şekilde namaz kılmayız. Kur'an-ı Kerim'de namaz diye bir kelime yoktur. Salat vardır. Türkçe mealini okuduğunuz için saladı çıkarıp yerine namaz kelimesini koymuşlardır. Muaviye'nin, Emevilerin, Ebu Hurayra'nın günümüze kadar içtihatlarla getirmiş olduğu şekil ve şemaldir namaz şekli. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde şekil ve şemal geçmemektedir. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa İsra suresi ile miraca çıktı ise İsra suresinin hangi ayetinde şekil ve şemal vardır? Miraç'ta gelen ayetlerin hangisinde Taha suresi, Hud suresi, Nur suresi gibi ayetlerinde şekil ve şemal geçmektedir? Biz Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'in tamamını baz aldığımız için, Kur'an-ı Kerim'de olmayan şeyleri yapmadığımız için, olan şeyleri yaptığımız için, kıyam, ruku, secde, dua, zikir ayetlerini kesinlikle bizler inkar etmiyoruz. Varlığını ve var olduğunu beyan ediyoruz. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa yaptı ise, Peygamber Efendimizin yaptığı sünnet değil midir? Sünneti farz olarak nasıl gösterebilirsiniz? Allah'ın ayetlerinin üzerine ayet eklemek, Allah'a şirk koşmak değil midir? Allah eyvallah canlar. Aşk ile.